Merhaba sevgili dostum. Bu videoda seni dünyanın en tehlikeli 20 köpek cinsiyle tanıştıracağım. Kimi fiziksel gücüyle, kimi saldırgan doğasıyla, kimi ise sahip olduğu vahşi içgüdülerle öne çıkıyor. Ama unutma, tehlike sadece ırka değil, eğitime ve yetiştirme tarzına da bağlıdır. Şimdi koltuğuna yaslan ve bu etkileyici köpek ırklarını birlikte keşfedelim. Evet, listemizin ilk sırasında kökeni Türkiye olan kangal köpekleri var. En güçlü çeneye ve kas gücüne sahip olan kangal köpekleri en eski çoban köpekleri olarak bilinir. Dünyadaki en güçlü köpek cinsi olan kangal, ortalama kilosu 80 kilo ve üzerine çıkabilen bir cinstir. Çobanlık görevini en iyi şekilde yerine getirerek kurtlara ve vahşi hayvanlara karşı savunma sağlayabilir. Ailesine karşı sevgi dolu olan bu cins aynı zamanda oldukça sadık bir köpek cinsidir. Listemizin ikinci sırasında bir Amerikan cinsi olan pitbull yer alıyor. Mastif türü köpek ırkından biri olan pitbull, dünya çapında tanınan ve korkulan bir türdür. Popüler köpek ırklarından biri olan pitbullların şöhretleri, güçleri ve kaslı vücutlarından gelir. Dünyadaki en güçlü köpeklerden olan pitbull, kısa bacakları, güçlü çeneleriyle ürkütücü bir görünüme sahiptir. Pitbulllar iyi bir eğitim aldıkları sürece sadık ve uysal canlılardır. Ancak kötü eğitim saldırganlık güdülerini tetikleyebilir. Listemizin 3. sırasında Presa Canario dediğimiz kökeni Kanarya Adalarına dayanan bir cins var. Yavruyken çok tatlı olmalarına rağmen yetişkinliğe ulaştığında 55 kilo ağırlığına ulaşabilirler. Kaslı vücutları, uzun bacakları, güçlü çene yapısıyla en tehlikeli köpek cinslerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Dünyadaki en güçlü köpek, tehlikeyi sezdiği anda karşı atak yapmasıyla tanınan Presa, agresif bir karaktere ve güçlü sezgilere sahiptir. Evet, 4. sırada Rottweiler cinsi köpek var. Ayırt edici siyah ve kahve tonları türleriyle ilgi çekici ve sert bir görünüme sahiptir. Yetişkin bir Rottweiler'ın kilosu 70 kilolara çıkabilir. Doğal bir koruma içgüdüsüne sahip olan bu cins yabancılardan pek de hoşlanmaz. Dayanıklı vücutları ve korkusuz bir karakterleri vardır. Dünyadaki en güçlü köpekler arasında yer alan Rottweiler'ın 328 PSI ısırma kuvvetleri vardır.
Listemizin 5. sırasında köpek türleri arasında en güçlü çene yapısına sahip olan köpek cinsi olan Dogo Argentino vardır. Dünyadaki en güçlü köpeklerden olan Dogo Argentino'nun ısırma kuvveti 500 PSI civarındadır. Atletik bir vücuda sahip olan bu köpek ailesine karşı oldukça koruyucu ve de sadıktır. Ancak yeteri düzeyde sosyalleştirilemezse tehlikeli görülebilirler. Diğer hayvanlara ve yabancılara karşı saldırganlık belirtisi gösterebilirler. Listemizin 6. sırasında Alman çoban köpeği var. Ülkemizde kurt köpeği cinsleri olarak bilinen Alman çoban köpeği en popüler ırklardan biridir. İtaatkarlıkları ve zekasıyla ünlü olan bu cins aynı zamanda oldukça güçlüdür. Dünyanın en güçlü köpekleri listesinde bulunan, iyi bir eğitim almaları halinde en kritik mücadelelerde bile başarılı olan ve büyük görevler yapabilecek köpeklerden birisidir. 7. sıramızda Molosser ailesine ait İtalya kökenli bir köpek var. Cane Corso Italiano. Orta büyüklükte kaslı bir vücudu vardır. Yabancılardan pek hoşlanmayan bu cins iyi eğitilirse harika bir bekçi köpeğidir. Çok sadıktır ve dünyadaki en güçlü köpeklerden biri olarak bilinir. Fakat eğitimi sırasında saldırgan bir şekilde yetiştirilirse ortaya büyük tehlikeler çıkabilir. Evcilleştirilmesi, iyi ve doğru bir eğitim alması gerekmektedir. Evet, 8. sıramızda Amerikan Bulldog var. Gözle görülebilen kasları, yüksek boyutlara ulaşan dayanıklılığıyla Bulldoglar dünyanın en güçlü köpekleri arasındadır. Dünyadaki en güçlü köpeklerden olan bu ırk, ısırma kuvveti 305 PSI'ye kadar çıkabilir. Bulldoglar erken dönemde evcilleştirilirse sevecen ve sadık bir aile üyesine de dönüştürülebilirler. 9. sıramızda Sibirya kurdu var. Husky adıyla da bilinen Sibirya kurdu uzun yıllar kızak köpeği olarak da anılmıştır. Dünyadaki en güçlü köpeklerden biri olan bu ırk, çelik mavisi gözleri, atletik vücut yapıları ve soğuğa karşı olan dirençleriyle bayağı bir güçlüdür. Kurt özellikleri taşıdıkları için avcı ve özgürlüklerine düşkün olan bu cins, özel olarak provoke edilmediği ve saldırganlaştırılmadığı müddetçe çevresine hiçbir zarar vermez. Almanların deyimiyle tasma tutmaz bir tür olarak tanınan Boxer, dünyadaki en güçlü köpeklerden biri olan arazi köpeğidir. Av partilerinde avcı yeteneğiyle göze çıkan Boxer, uzun yürüyüşler yapabilmesiyle tanınan bir ırk olarak da biliniyor.
11. sıramızda Tosa Inu var. Tosa, Japonya'da köpek dövüşü için geliştirilmiş mastif tipi bir ırktır. Tosalar bugün hala Japonya'da yasal olan köpek dövüşlerinde kullanılmaktadır. Köpek dövüşünün yasak olduğu dünyanın diğer birçok yerinde Tosa bir bekçi köpeği ve refakatçidir. Tosa Inu devasa güçlü bir köpek olmasına rağmen sakin, sessiz ve itaatkardır. Tosalar kendi insan ailelerine karşı sessizce sevecen olabilir ancak genellikle yabancılara karşı mesafelidirler, doğuştan tetiktedirler ve sizi tehdit edici ve olağan dışı görülen herhangi bir şeye karşı uyarırlar. Evet, 12. köpeğimiz Boerboel. Güney Afrika kökenli, kara başlı ve kısa tüyleri olan büyük mastif tipi bir köpektir. Bu köpek ırkı büyüktür, güçlü kemik yapısı ve iyi gelişmiş kasları vardır. Kendinden emin ve güçlü bir hareketle kendini taşır, korkusuzdur ve tehdit edildiğinde cesaret gösterir. Güney Kore kökenli olan Bulldog köpeği aslen dövüş köpeği olarak yetiştirilmektedir. Bu köpek oldukça güçlü bir köpektir. Ayrıca sadıklığı ile bilinmektedir. Kalkık kulakları ve güçlü çene yapısının yanında yanak yapısı sayesinde kendine özgü karakteristik bir yapısı vardır. Büyük bir ırk olan bu köpek oldukça yüksek boyutlara ulaşabildiği için genellikle açık alanlarda tercih edilmektedir. Akita, Japon kökenli bir köpektir. Sakin fakat bazen başına buyruktur. Ailesine karşı dikkatli ve sevecendir. Akıllı, cesur ve gözü pektir. Yavru iken zor eğitim alabileceği için bu konuda inatçı olunmalıdır. Akita birinci sınıf bir koruma köpeğidir. Japon anneler çocuklarını ve ailelerini rahatlıkla ona emanet etmektedirler. Akitalar arkadaşlık açısından son derece güvenilir olmalarına rağmen diğer köpek ve hayvanlara karşı çok tahammülsüzdürler. Bu yüzden başka hayvanların bulunduğu ortamlarda asla serbest bırakılmamalı ve tasmasız dolaştırılmamalıdır. Bullmastiff çok eski çağlardan beri bilinen ve İngiltere'ye Romalılar tarafından getirilen bir ırktır. Erkeğinin omuzdan yere yüksekliği 75 santimi, ağırlığı 75 kilogramı bulur. Dişisi biraz daha küçüktür. Bu tehlikeli köpek cinsi küçük kulakları, kare biçimi başının üst bölümünden yanlara doğru sarkar. Kısa tüylü, genellikle sarı kızıl renkli kulakları ve gözleri siyahtır. Bekçi köpeklerinin en iyilerinden biri sayılmaktadır.
Brezilya'da geliştirilmiş büyük bir işçi köpeği ırkıdır. Fila Brasileira üstün izleme yeteneği, saldırganlığı ve affetmeyen aceleci mizacıyla bilinir. Fila, avına saldırmak yerine onu tuzağa düşürür ve avcının gelmesini bekler. Bu nitelikleri nedeniyle Fila Brasileiro bir bekçi köpeği, sürüler için sığır köpeği ve büyük bir av alanını kontrol eden av köpeği olarak kullanılır. Shar-Pei, sağlam, çevik, güçlü bir Çin köpeğidir. Teni yumuşak ve sarkıktır. Yükseklikleri erkeklerde 51 santimi, dişilerde 61 santimi görür. Ortalama 20-25 kilogram ağırlığındaki bu köpekler başının iki yanına düşük küçük kulakları vardır. Kıvrık kuyruğu dik durur, tüyleri yumuşaktır. Açık kahverengi, krem, kızıl ya da siyah renklerde bulunabilir. Yüzlerinde üzüntülü bir ifade vardır. Ev içinde mutludurlar. Sakin, iyi huylu ve sadıktırlar. Fakat bu Shar-Pei eğitildiğinde yırtıcı bir savaş köpeğine dönüşür. 18. sıramızda Danua var. Cana yakın, sahibine bağlı, atılgan ve çevik bir köpektir. İştahlı bir köpek cinsidir. İyi huylu ve işlerinde her zaman sevgi bulunan köpeklerdendir. Bu ırk çok nadir havlayan köpeklerden biridir. Ancak gerektiği zaman havlayabilir, hatta çok saldırgan bir hal alabilir. Kontrollü bir ırk olmasının yanı sıra tamamen yetiştirmeyle alakalı problemler yaşanabilir. Dev cüssesiyle kontrol ve sorumlulukları konusunda bilinçli ırklardan olan bu ırk daima cesur ve sadıktır ve iyi bir bekçi köpeğidir. 19. sıramızda Alaska kurdu var. Alaska kurtları bağımsızlığı ve özgürlüğüne düşkünlüğüyle zor kontrol edilebilen bir ırktır. Adını en kuzeydeki bir bölgeden almasına karşın Alaska kurtları aslında hiç soğukkanlı değildir. Hatta tam tersidir. Kıvrık bir kuyruk, dik kulaklar ve kalın kürk ile karakterize edilen Spitz tipi cins, iri vücutları kadar büyük bir mizaç taşır. Bu ırk, kızak köpeklerinin en büyüğü ve doğuştan yük hayvanıdır. Bu yüzden onu aranıza almanız onlara çok uyacaktır. Fakat tehlikeli durumlarda çok saldırgan olabilirler. Sevimli görüntülerine rağmen oldukça inatçı olan ve yanlış eğitildiklerinde oldukça tehlikeli olan Chow Chow'lar ülkemizde Çin aslanı olarak da bilinirler. Orta büyüklükte olan Chow Chow'lar güçlü yapıları, yoğun tüyleri, geniş kafatasları, siyah dilleri ve kırmızı, siyah, mavi gibi farklı renkleriyle değişik bir ırktır.
Evet arkadaşlar, unutmayın. Hiçbir köpek doğuştan kötü değildir. Tehlikeli olan onların yanlış eğitilmesi ve kötü muamele görmesidir. Sevgi, disiplin ve doğru eğitimle her köpek güvenli bir dosta dönüşebilir. Ama yine de siz bu ırklara yaklaşırken çok dikkatli olun.